Herkese merhaba. Bu videomuzda animasyon film önerileri tavsiyesinde bulunacağım. Ee, ben izlerken çok beğendim. Sizlerin de izlemesini istiyorum ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Hepsinin konusu birbirinden farklı. Animasyonları, renkleri, e, çizimleri ya da müzikleri gerçekten çok güzel e, yapılmış. E, burada altı tane farklı animasyon filmi önerisi yapacağım. Şimdiden hatırlatmak istiyorum. Animasyonları açıkçası kendim için izliyorum. Yani yetişkinler, yetişkinlere yönelik. Ee, eğer uygun olduğunu düşünüyorsanız kendi çocuğunuza da izletebilirsiniz. Ama unutmayın, her animasyon çocuğun gelişim seviyesine uygun olmalı. Bu yüzden ben kesinlikle animasyonları önce e, kendinizin izlemenizi tavsiye ediyorum. Daha sonra eğer uygun olduğunu düşünüyorsanız çocuklarınıza izletmelisiniz. Bu önemli uyarıyı yaptıktan sonra da hadi gelin hep birlikte bakalım. İlk önerimiz Vivo. Ee, müzik tutkunu bir Kinkajou görevini yerine getirip eski bir dostunun yazdığı aşk şarkısını alıcısına ulaştırmak için hayatının yolculuğuna çıkıyor. İkinci önerimiz ise Klaus Sihirli Plan. Ee, bencil bir postacı ile münzevi bir oyuncakçı arasında kurulan beklenmedik bir dostluk. Ee, soğuk ve karanlık bir kasabaya ihtiyacı olan e, neşeyi getiriyor aslında animasyon filminde. Ee, Vivo ve Klaus Sihirli Plan'da da ölüm temaları işlenmiş. Üçüncü önerimiz ise Sihir Gizli Servisi. E, iki süper ajan kardeşi konu alan bu animasyon komedi, klasik peri masalı Hansel ve Gretel'den esinlenilmiş. Renkler ve konu bütünlüğü gerçekten çok iyi bir animasyon filmi diyebilirim. Deniz Canavarı, e, efsanevi bir deniz canavarı avcısı ve gemisine kaçak yolcu olarak binen genç bir kız, e, keşfedilmemiş sularda tarih yazacakları destansı bir yolculuğa çıkıyorlar. Sihirli Ejder, bir çocuk ve bir ejder var. Klasik bir hikayeye oldukça farklı bir yorum katılmış. Animasyonun yapımcılığını hepimizin tanıdığı Jackie Chan üstleniyor. Animasyon sever biz yetişkinlere gönülden tavsiye.
Son animasyon önerimiz ise Alem Robotlara Karşı. Aile temalı oldukça sıcak bir animasyon diyebiliriz. Ülkeyi baştan başa kat ettikleri yolculukları maalesef robot kıyametiyle yarıda kesiliyor. Şimdi tüm insanlığın kaderi dünyanın en tuhaf ailesinin elinde. Oldukça eğlenceli bir animasyon. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki animasyon film önerisinde görüşmek üzere. Lütfen izlerseniz e, videonun altına yorum yapmayı unutmayın. E, ben izlerken çok eğlendim. Umarım siz de çok eğlenirsiniz. E, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.